Ey sultanım, derviş hırkası giymiş biri kanadımı kırdı.
Bunu yapanı hemen huzuruma getirin. Bu kuş senden şikayetçi. Onun kanadını neden kırdın?
Sultanım, ben bu kuşu avlamak istedim. Kaçarken kanadı kırıldı.
Bu adam da haklı görünüyor. Neden ondan kaçmadın kuş?
Efendim, derviş hırkası vardı üzerinde. Zarar vermeyeceğini düşündüm.
Kuş haklı. O halde kısas yapılmalı. Bu adamın kolunu kırın. Kuşun kanadına karşılık.
Efendim, sakın böyle bir şey yapmayın.
Neden istemezsin? Bu senin hakkın.
Efendim, kolunu kırsanız yine kötülük yapar. Hırkasını çıkarın ki kimse aldanmasın.
Kısas budur. Derviş kisvesi çıkarılsın ki insanlar aldanmasın.